Şimdi dostlar, videonun açılışını yapmadım ben de. Biz scooterları böyle genel bir dışını ıslak mendille tozunu aldık. Zaten videonun ilerleyen kısmında göreceksiniz. Bu kısmı açtık. Bu koltuk yapmıştık ama boyamamıştık. Koltuğu bir simsiyah boyadık. Emirhan da boyadı, ben de boyadım. O demirini boyamadı, bir kısmını boyadı. Ben boyadım ama. Helikopter geçiyor, şansa gel. Neyse, helikopteri biz boş bırakalım. Videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Böyle ufak temizlikler yaptık. Amortisörün içine yağ doldurduk. Ön amortisöre de yağ doldur. Hani açmadık onu tam bilmediğimiz için. Kenarlarını temizleyeceğiz. Bakın böyle pislik birikmiş. Onları temizleyeceğiz. Hani ben böyle ufak tozunu almıştım. Onları temizleyeceğiz. Oraya bir de sıvı gres sıkacağız. Az bir şey zaten o içine otur. Aslında onun içini tam bilmiyoruz işte bildiğimiz gibi. Orayı açsak içini gene aynı arkada yaptığımız gibi temizleriz de. Videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz dediğim gibi. Şimdiden iyi seyirler dostlar. Şimdi dostlar benim arka fren böyle biraz tutuyor ama ön fren kadar net değil.
Ben akşam gibi yaparım ya. Gördün mü? Boşladı şu an.
Şimdi arka fren için şey yapıyoruz, biraz gerdirdi hafiften Emirhan arka fren için. Aynı bisiklet mantığı zaten bu, değil mi lan?
Hı.
Yeter mi bu kadar?
Bir dakika bakıyorum şu an.
Kopartmayak sonra.
Ne nerede lan? Bunu da mı sıkmışım? Bakayım birazcık aldım.
Sonrasını sıkıyoruz dostlar. Hani çok da şey yok. Gevşettik. Az bir şey teri çektik. Gerginleştirdik. Çok sıkıysa biraz hani gevşet çektik. Aynı şekilde böyle sıkıyoruz sonrası.
Yani.
Şimdi dostlar scooter'ın buradan demirini çıkarttık. Şimdi amortisörün biz yağladık da unuttuk videosunu çekmeyi. Sohbet muhabbete daldık. Bu biraz zor açılıyor. Biz onu boru anahtarıyla açtık. Bakın içinde şu kalmış lan Emir.
Onu alacağız.
Heh, geliyor geliyor.
Ha, geliyor mu elimden? Bende şey var ya o zaman.
Şu karga burnunu alsana kanka onu. Ha, onu da alabilirsin. Bakın bunu çıkartıyoruz. İçinde şey var. Yayı var. Şimdi bunun içini ben temizledim. İçinde yağ bitmiş. Buna bir sıvı gres sıktık. Yaya da sıktım. Bunu bu şekil koyuyoruz. Yönü fark etmiyor. Sonra üstüne onu koyuyoruz. En sonda niye netlemiyor he? Böyle koyup onu sıkıyoruz arkadaşlar. Bu biraz zor açıldı benimkinde. Boru anahtarıyla açtık. Biraz bakın renginin de ana sağladı. Yapacak bir şey yok. O kadar olsun. Heh. İşte arka amortisörlerini dedik yağını değiştirelim. Sıvı gres biraz WD-40 ile temizledik. Sonra sıvı gres yağı taktık ikisini de. Sonra bunları buraya bağlayacağız. Bunun zaten demirleri var.
Neredeydi?
Hani arka kısmı böyle halletmiş olduk. Hani bakım olarak da böyle yapıyoruz işte arada. Tutayım ben burayı.
Bunları bir bakayım şöyle.
Hı, girdi o kısmı. Sonra ortasında demiri var zaten çıkartırken o koruma demiri gibi bir şey öylesine koymuşlar oraya.
Geldi mi kanka oraya?
Evet evet.
Giriyor mu?
Yok, girmiyor. Biraz aşağı doğru. Şunun biraz aşağı inmesi lazım. Şimdi heh, girdi.
Ayarla sen. Orada.
Tamam.
Ha.
Ha, bu kadar dostlar. Bunun vidasını çakıyoruz. Burası bu kadar.
Kanka bunu yerde de yaparız. Bir zıpla bakayım üstünde.
Tamam tamam, onu ayar çekeriz. Ben şu videoda bir göstereyim. Şimdi dostlar şu kısmı söktük ilk başta. Hani bu plakayı kapattık. Şeyde merak edenler varsa 13 Plus'ın içi bu şekilde. Hani hiç biz düzenlemedik. Neyse o böyleydi düzeni. Biz sadece işte şunları çıkarttık ki şu amortisörleri ters çevirmiştik geçen sefer. Sizlere söylemiştim. Normalde bu hani tam tersi duruyordu. Çok sertti. İçini açamamıştık o zaman. Boru anahtarımız yoktu. Bu çok sıkıydı diye açamadık. Sen boru anahtarıyla sıkacaksın değil mi sonradan onu?
Evet, sıkıyor.
Ha, biraz sıkarsın onu. İşte onu değiştirdik. Hani yönünü çevirmiştik ama açamamıştık. Bu sefer açtık. İçine yağını doldurduk. Çünkü çok sertti, böyle küt küt vuruyordu. İçinde de böyle hafiften oksitlenme olmuş. Yağ denen hiçbir şey kalmamış doğru düzgün. Sadece o siyah bir şey vardı ya içinde, onda kalmış. Hani bir temizlik bakımından yani bir bu amortisörlerin arka amortisörleri ayarladık. Şimdi ayar çekeceğiz, bağlayacağız onları da. Şimdi dostlar biz hemen hemen her şeyi bağlamıştık ama şunu takmayı unutmuşuz. Şöyle göstereyim. Tam şu kısma geliyor, izi var. Takmayı unutmuşuz. Bir daha en baştan <laughs> sökeceğiz. Daha deminki yaptığımız gibi sökeceğiz. Tekrardan takmaya uğraşacağız. Biz şunu takmayı unutmuştuk. Hazır bir daha sökmüşken size de gösteririz. Hani plakayı çıkarttık. Bu kaçlık bilmiyorum da bu 8'lik mi? 8'lik herhalde bu. Aynen. 8'lik herhalde. 8'lik bir alyan lazım. Ciddi söylüyorum ha. Neyse dostlar şura açılıyor işte. Biz bunu bir açalım. Bir taraftan hani iki kişi olsa daha rahat olur. Şunu bu da dönüyor çünkü ikisini bir tutacağız. Şurası şu kısmıyla ne? Burayı açacağız, ondan sonra gelelim biz. Dostlar açtık burayı. Tamam. Şimdi hafiften şuradan destek vereceğiz. Altına da bir şey koyun çünkü bura düşecek aşağı doğru. Hafiften destek vereceğiz. Şimdi çıkartacağız. Onu oraya çıkartmakla uğraşacağız. Hani yapmak isteyenler de bu şekilde yapabilir. Çünkü biz amortisörleri ters çevirdik. Hala iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyoruz. Bakın yere bir şey düştü. Onu da öbür tarafına koymamız lazım.
Ha, içinden bu şekil çıkıyor işte dostlar.
Hı.
Hı, onu geçirmeyi unutmuştuk biz, şöyle kısmını ben tam çekemedim kendim baktığım için. Gerisi basit, bildiğimiz takıyoruz. Şurada siyah bir şey var yerde. O nere tarafa geliyor kanka? Bak düştü, yere düştü.
Rondela işte o. O da sonuna. Sondan çıkardın ya.
Ha, bu buraya takacağız yani onda.
He, nerede o?
Bak hemen aşağıda. Gördün mü? Altın az daha geri gel. Geri gel.
Buraya mı, bu tarafa?
Heh, gördün mü? Bak tam şurada.
He. Kötü yere gitmiş.
Ha, bunu da buraya koyuyoruz, sıkıyoruz. Yani burası da bu şekilde dostlar. Şimdi dostlar işlerimiz bitti. Sadece şuraya ben bir şu kısmı az bir şey giderken sıvı gres dökeceğim. Üstüne biraz abanacağım. Orayı açmadık. Son bu şekil gözüküyor. Boyadık falan, böyle bir şekil oldu. Güzel oldu. İşte şu gidon kısmını bir sökeceğiz şurayı. Bir bakacağız çünkü benim burada vidalar vardı. Ben bunu içine düşürmüştüm aldığımda. Az bir şey ittirdiydim. Çıkmıyordu yukarı. Az daha ittirdim. Bu sefer içine düşmüştü. Hani şurasıyla sıkıyordum. Bayağı bir sıkıyordum buradan. O tutuyordu onu. İşte bir oraya bakacağız. Onun haricinde bir şey yok. Bu videoluk bu kadar. Hani böyle merak ettiğiniz bir şey olsa yazarsınız. Ya GoPro falan baktım da GoPro'da sıkıntı. Çok pahalı oğlum. GoPro'lara baktım Emirhan, aşırı pahalı ha. Hani böyle GoPro 5, 6 falan çok pahalı böyle. Onlar da pahalı. Yoksa böyle güzel bir videolar çekmek istiyorum artık mecbur gene şu telefona kaldık. Bayağı bir borç var bunları alınca. Neyse ben uzatmayayım oraları. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz bir şeyleri yazabilirsiniz.